Bir şu Baloğlu'nun bulvardaki yerinde.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk abi.
Buyurun.
Abi limonlu alayım ben.
Evet.
Bir de tuzlu mu? Tuzlu alayım.
Tuzluyu tavsiye ederim. Dünyada bir ilk.
Tamam, az alayım tuzlu.
Şimdiye kadar yediğim dondurmalardan çok farklı bir tadı var. Ağızda rahat bir ferahlık veriyor. Şekeri az. Çok şekerliyi ben sevmiyordum. Şekeri az. Tuz tadı veriyor. Yani rahat, güzel bir dondurma.
Çekeceğiniz mi?
Çekmediler mi daha?
Dünyanın en kaliteli kaya tuzu Çankırı'da. Ben de bu kaya tuzundan her şey yapılıyor. Niye dondurma yapılmasın diye düşündüm. İnsanlar beğeniyor. Önce denedim, bir 50 kilo kadar yaptım. Tattırdım, bilmeden tuzlu olduğunu söylemedim. Ondan sonra baktım beğeniliyor. Üretime başladım. Müşterilere ilk söylediğim zaman 2 metre geri kaçtılar. Tuzlu dondurma olur mu dediler. Şaka mı bu dediler. Ben yok dedim, gerçek. Hala da kimse inanmıyor.